Binlerce insan var şu anda sokaklarda. Allah'tan, imandan mahrum yaşıyor. Bu insanlara imanı kim duyuracak? Kimi bekliyorsunuz Allah aşkına? Kim duyuracak? Burada olan herkesin şöyle bir hedefi olmalı. Herkes çapına göre o hedefi belirlemeli. En az on adama, yüz adama, bin adama çapınıza göre bir hedef belirleyin. on adama, yüz adama Allah'ı anlatacağım. Böyle bir hedefimiz olsun benim güzel kardeşlerim. Bırakın dedikoduyu. Bırakın ona buna laf yetiştirmeyi. İmansızlıktan elimizden kayıp giden bir nesil var. Çoluk çocuğumuz gidiyor. İmanımız yanıyor. Yangın var sokaklarda, caddelerde yangın var. Her tarafta imansızlık adına bir yangın var. Bu yangını gökten gelenler söndürmeyecek. Yerde bu imanı anlamış olan sizler söndüreceksiniz. Bizler söndüreceğiz. Allah bu işin vazifesini bize yüklemiş. Başkalarından bunu beklemeye hakkımız yok bizim. Ve bir sela duyduğunuz zaman, birinin vefatına ait bir sela duyduğunuz zaman dönün ve yüreğinizdeki o yangının boyutuna bakın. Biri öldü gitti, acaba nasıl gitti? Ben bu adama imanı duyurabildim mi, anlatabildim mi diye kendinizi sorgulayın. Akrabalarımızdan cehenneme doğru koşanlar var. Çocuklarımızdan var, komşularımızdan var, yakınlarımızdan var. Bütün bu insanların sorumluluğu bizlerin omuzlarında. Ne olur bu şuurun gereği neyse onu yerine getirelim ve bu şuura varalım. Var olan bu yangını söndürmek için de seferber olalım. Herkes kendi çapında bu manada bir hedef belirlesin ve yılın sonuna kadar o hedefi gerçekleştirme adına da gayret göstersin. Unutmayın, müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Yüz kişi de on kişiye ulaş, yüz kişilik sevap al. Allah Resulü bunu diyor. Ama gayret et, ama mücadele et, ama netice hesabına takılma. Senin vazifen iletmektir, tebliğ etmektir. Gönüllerin sahibi Allah'tır. Kimsenin gönlünü bu manada çevirme kudreti kimsede değildir. O ancak Allah'ın bileceği iştir.